Allah. Ay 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 ay. Allah arkadaşlar. Bir dakika kapamam gerekiyor. Telefonu Didi'ye yasladım ve Didi'nin yarısı şu an döküldü. Bir dakika bekler misin? Yoksa bu berbat. Arkadaşlar bu nasıl gidecek? Masa berbat oldu. Bir dakika. Ama annem görmemesi gerekiyor. Çünkü bu masa gitti. Masa gitti. Şimdi neyle tutacağımı mecburen bir şey bulmam gerekiyor. Arkadaşlar şimdi sizlere bir şey göstereceğim. Bakın sesinden anlayabilecek misiniz? Ne olabilir? Tabii ki takis. Şimdi bugün sizlerle birlikte takis deneyeceğim ama evden geçmiyoruz. Ben açtım. Çok korkuyorum. Ay acaba sırtım yes. Ay bu ne? Ay, çok acı. Yok yok. Arkadaşlar çok acı. Acılığı dışında güzel. Ama acı. Aa. Bir de. Çok acı. Bitirdim. Çok acı. Denemeyin bence. Yok yok. Arkadaşlar berbat, denemeyin. Hadi görüşürüz.